Merhaba arkadaşlar, üçüncü dersimizdeyiz. I harfindeyiz. Biliyorsunuz İngilizce'de büyük yazıldığı zaman I şeklinde yazılıyor, küçük yazıldığı zaman I yazılıyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım. I am a lizard. Kertenkele demek lizard. Ben bir kertenkeleyim. With really good eyes. Gerçekten çok güzel gözleri olan bir kertenkeleyim. Yani bir kertenkele cinsi olduğunu, iguana bir kertenkele cinsi olduğunu söylüyor. I can see so far. Ben oldukça uzağa görebilirim, görebilirim. It's a quite a surprise. Bu oldukça iyi bir sürpriz değil mi diyor. It's bu güzel bir sürpriz. Yani biraz e, küçük güzel bir sürpriz diyor. I am a lizard with really good eyes. Ben güzel gözleri olan bir kertenkele, kertenkeleyim. I can see so far. Ben çok uzakları görebilirim. It's quite a surprise. Bu oldukça iyi bir sürpriz. Şaşırtıcı değil mi gibi bir mana. Evet, Jaguar. Jaguar'a geldik. I am a big cat. Ben büyük bir kediyim. That likes to swim. Yüzmeyi seven büyük bir kediyim. Biliyorsunuz kaplan gibi diğer hayvanlar çok de suyu sevmiyor ama jaguar e, suyu seven bir hayvan. I can climb. Climb tırmanmak. A tree, bir ağaca tırmanabilirim. And sit on its limb, ve o ağacın dallarına otura, dalına oturabilirim. Bir ağaca tırmanabilirim ve o ağacın dalına oturabilirim diyor jaguar. Evet, kanguruya geldik. Kanguru. I carry my baby in a pouch. Bir kesede yavrumu taşırım. I carry my baby in a pouch. Ee, bir kesenin içerisinde yavrumu taşırım. I might look slow. Yavaş görünebilirim. But I am no slouch. Fakat ben tembel bir hayvan değilim diyor. Geldik aslana. L harfindeyiz. King of the jungle. Ormanın kralı. King of the jungle. Look at me. Bana bakın, ben ormanların kralıyım diyor yani. I am very loud. Ben çok tembelim. But quite lazy. Ee, özür dilerim. I am very loud but quite lazy. Ben çok gürültülüyüm fakat oldukça da tembelim diyor. Tekrar edelim şimdi harflerimizi.
Evet, I harfiyle başlamıştık. I'm a lizard with really good eyes. Ben güzel gözleri olan bir kertenkeleyim. Gerçekten güzel gözleri olan bir kertenkeleyim. I can see so far. Ben oldukça uzağa görebilirim. It's quite a surprise. Bu e, oldukça iyi bir sürpriz diyor. Yani şaşırdığınızı, şaşırdınız değil mi gibi bir cümle. Iguana. Evet. Ve Jaguar'a geldik. J harfindeyiz. I'm a big cat. Ben büyük bir kediyim. That sıfat cümlesi başlıyor. Bunu dikkat edin bunlar arkadaşlar. Bu that de burada sıfat başlar. Likes to swim. Yüzmeyi seven, yüzmeden hoşlanan büyük bir kediyim. I can climb. Tırmanabilirim. A tree. Bir ağaca tırmanabilirim. And sit on. Bakın buradaki can, can'la e, birlikte okunacak, okunacak o yani. O mana orada geçiyor. Can sit yani oturabilirim on its limb. O ağacın dalına oturabilirim diyor Jaguar. Kanguru, K harfindeyiz. I carry my baby in a pouch. Ben yavrumu bir kese içerisinde taşırım. My baby, bebeğimi, yavrumu in a pouch, bir kese içerisinde taşırım. I might look slow. Ben biraz yavaş görünebilirim. But I am not slouch. Slouch. Ben tembel değilim. Evet, yavaş görünebilirim. Fakat tembel değilim. Kangaroo. Lion, lion diye mi okunuyor? Lion, lion. Evet, e, King of the Jungle, ormanın kralı. Look at me, bana bakın. Ben ormanın kralıyım diyor yani. I am very loud but quite lazy. Ben çok gürültücüyüm. E, kükrüyor ya. Kükrediğinden dolayı çok gürültü yapıyor. I am very loud. Ben çok gürültücüyüm. But quite lazy. Ama oldukça oldukça da tembelim diyor. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.